Öyle.
Bakar mısınız dereye arkadaşlar, muhteşem.
Bir adı da Ayan Deresi.
Ayan Deresi. Mükemmel akıyor.
Evet, kayıt yapıyorum.
Evet. Muhteşem bir yerdeyiz. Muhteşem kanyon. Baba başını yesin ya. Nelere geldik böyle ya. Muhteşem bir yere geldik ya.
İki derede de balık var değil mi şimdi?
Evet. Arkadaşlar derelerde muhteşem balıklar var.
Gördünüz bayağı.
Aha şurası işte.
Şu anda şey var mı ki? Ağaçlar görünmüyor.
Evet arkadaşlar. Şurası İlhanlı çayıyla Ağan Deresi'nin birleştiği yer. İki çayın birleştiği nokta. Muhteşem.
Şöyle bir çıkarsan geçeceğiz.
Şuradan sağdan gideceğiz işte. Nasıl geçeceğiz?
Şuradan gitsek daha mı iyi?
Orada daha mı iyi mantıklı?
Ya bak birleşince orası genişlemiş, gürleşmiş.
Evet.
Nereden geçelim?
Sanki şurası daha iyi gibi.
Şurada, şuradan gidelim o zaman.
Emin misiniz?
Bekleyin, ileriye bir taş atayım şuraya.
Aa dur gelin gelin bak şuraya gelin lan. Ama orada yok, bura olmaz.
Niye geçemek mi şu ağaçın arkasından ara?
Zaten başa.
Dur dur.
Çekilin oraya bir taş atayım ben.
Dur dur. Dur dur.
Orası çekil oradan. Çekil. Bak geldi lan.
Ha, annem geçti.
Gelin lan, çok kolaymış. Gel hadi.
Aha. Bebeler şuraya gelin.
Bora.
Bebeler gelin gelin. Aha. Aha.
Kolay.
Leo, Bahadır, Bora.
Okey.
Gel, gelin elime. Al.
Yok basmaya gerek yok ya.
Al.
Tut tut basmaya gerek yok.
Arkadaşlar devasa ceviz ağaçları var burada. Devasa.
iki bin dokuz iki bin yirmi iki.
B S T mi?
Tamam.
Bu ne iş canım?
Ya bu herhalde sulama şeyi mi ne? Burayı bahçe olarak kullanıyorlarmış mıydı?
Aa, heriflerin çıkmaya çalışıyor.
He?
Heriflerin çıkmaya çalışıyor.
He ya burada ne yapmışlar anlamadım ki ben.
Buraya herhalde belediye girmiş.
Bora.
Canım.
Allah.
Olabilir.
Ama nasıl gelmiş anlamadım.
Al yavrum şu düzü al bak hadi.
Yo şunu çıkartmasın.
Ya onu al. Sen şunu al al.
Sağlam bu sağlam iyi. Ha iyi öyle sağlam.
Bana bak al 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 yavrum şunu. Al oğlum.
Ne ağacı, erik ağacı mı burada?
Erik, iğde hepsi var ya.
Ama olmuyormuş ya meyveleri kanyonda.
Arkadaşlar muhteşem bir kanyon. Şu dağdan iniş yaptık. Çıkarken geri o dağa tırmanacağız. Muhteşem kuş sesleri.
Burada kepçe gezmiş. Kepçe
Öyle mi canım?
Aynen.
Nereye gidiyor anne?
Karşıya geçti ya.
Şuradan gidelim aşkım gel.
Nerede?
Aslında biz oradan karşıya gelmedik. Bizi buraya kim geçirdi karşıdan buraya?
Bora.
Aa şuradan geçelim ya. Orada yol bitiyor ileride.
Şuradan yine he.
Gelin gelin gel Zeynep.
Şuradan herhalde şey geçecek yerden baba.
He?
Baba sen geçecek yerden.
Yo. Boran ayağını ıslama bak hadi. Canım dikkatli bas.
Hayır dikkat edin. Hayır dikkat edin.
Git şuradan buradan.
Gel. Gel Zeynep al ıslak ayağını.
Girme Zeynep.
Gel.
Oğlum şey ha oraya bas ha.
Al şunu Bora, şuna dayanarak tut şunu al.
He?
Dayanarak tut şunu al.
Bir şey olmaz yeter ya gel.
Götür sen git.
Ya ben gelmek istiyorum.
Ama buradan müthiş tel gitmiş.
Evet.
Dur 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 sen.
Bak şu değnek güzelmiş. Bak hadi şunu al. Ha ha.
Bu şey gibi.
Heh. Ne canım? Bak şunun ucu tırtıklı daha iyi doğru yere. At onu ha. Heh.
Ha.
Arkadaşlar karşı.
Ne yapmış buralarda ya? Baksana oraya nasıl o taşlar.
Canım orada o eski tarihli biliyor musun?
Emin misin?
Yeni yapılan bir şey değil yani.
Baksana o baktığımız kısımdan var orada.
Evet. Depo gibi bir şey yapmışlar.
Ha şey olabilir.
Blok kaya var burada gene az önce şey çakmışlar.
Tel direkt şeyler olabilir. Gözlerim yoruldu. Ama çok güzel. Sessiz. Ha?
Evet. Muhteşem bir kanyon. Zeynep ne kovalıyor kızım, gel buraya.
Orada bir şeyler yapmış bak.
Evet.
Yuva yapmış orayı.
Ya buraya bir yeni çıkış yeri yapmaya çalışmışlar, yapamamışlar.
Bak buraları domuz hep sürmüş duran dediğin gibi bak.
Evet. Domuz hep.
Ben de dedim taşıyla.
Ağaçların diplerini hep domuz deşmiş.
Neymiş lan taş böyle?
Değil mi kocaman?
Hangisi?
Şu.
Evet arkadaşlar.
Var.
Oraya kim kazmış?
Abi.
Şey, kablo şey de
Öyle mi?
He.
şu karşı deliğin ağzındaki beyaz şeneki.
Evet.
Dürbünümüzü alaydık.
Ta yukarıda onu ben gördüm ya.
Kayayı buradan çıkarmışlar. Bence kazı yapmışlar burada kepçe indirip.
Büyük ihtimal yapmışlar canım.
Evet.
Zaten herhalde buraya kepçe o yüzden gelmiş.
Aynen aynen. Bu büyük taşı falan oradan çıkarmışlar.
Evet.
Şurayı komple indirmişsin herhalde.
Nereyi? Evet oralarda da kazı yapmışlar baksana.
Ee, evet.
Neye göre kazdılar?
Kim bilir?
Kepçeler çıkmış değil mi buralar, bak Orhan?
Aynen aynen kazı yapmışlar.
Baksana şuraya dümdüz herif orayı kazmışlar ya, dümdüz kazmışlar orayı.
Hmm.
Ee, evet.